Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta normal bitmesini beklediğim maçlardan çoğu sürpriz bitti. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. İyi ki iddiadan kazandınız da benim yüzümden paranızı kaybetmediniz. Bu hafta yine yedili kombinasyonla en az on dördü bulmaya çalışacağız. E, nesine nokta com'dan giriyorum ben. E, burada göstereceğim şimdi size. Birinci maçla başlıyoruz. Beşiktaş Galatasaray derbisi. Bu maç bana göre bir. Beşiktaş son beş maçtır e, evinde Galatasaray'a yenilmedi. Son beş maçtır da formada yenil, formda yenilgi yüzü görmedi. Galatasaray ne kadar galip gelse de sorunlar baş gösteriyor. Beşiktaş bu maçta yenilmez. bir ve sıfır çifte şans oynuyoruz. İkinci maç, maç e, bültenin en banko maçlarından olan Fenerbahçe Ankaragücü maçı. Gözü kapalı bir oynayın bu maça. Ankaragücü'nün beraberliği bile büyük sürpriz olur. Üçüncü maç Antalyaspor Trabzonspor maçı. Antalyaspor nerede ne yapacağı belli olmayan bir takım. Bir takım olduğunu e, son maçlarda Göztepe'yi yenerek de gösterdi. Trabzon'da son beş maçtır deplasmanda yenilmiyor. Bu maçta direkt iki Trabzon galibiyetine, galibiyetine oynamanızı tavsiye ediyorum. Dördüncü maç Başakşehir Sivas maçı. Başakşehir kötü gidişe Ankaragücü maçıyla dur dedi. Kadroları iyi aslında. Sivas'ta geçen hafta kötü gidişe dur dedi. Bu maç bir sıfır çifte şans diye oynayacağım. Beşinci maç e, Gençler Birliği Karagümrükspor. İki formsuz ekibin mücadelesinde eksiklere ve son maçlara bakarak rahatlıkla sıfır biteceğini söyleyebilirim. Kuponlarınıza banko sıfır yazabilirsiniz. Altıncı maç e, Konya Göztepe. E, Göztepe kötü gidişata bir türlü dur diyemedi. Evinde aslan kesilen Konya Göztepe'yi rahat yeneceğini düşünüyorum. Bütçesi olanlar bir sıfır çifte şans koyabilirler. Yedinci maç e, Gaziantep Kayseri. Normalde bu maça bir derdim ama Antep takımı hafta içi hocasıyla yollarını ayırdı. Bu maça hocasız çıkacaklar. Kayseri geçen hafta yenerek güveni yerine geldi. Ben Antep'in Kayseri yeneceğine ihtimal vermiyorum. Kuponlara sıfır iki çifte şans yazılmasını öneriyorum. Sekizinci maç Denizli Hatay maçı. Bu maçta haftanın sıfır bitecek maçı. Hatay formsuz, Denizli karşısında geçen hafta Beşiktaş'tan aldığı puanın moraliyle çıkacak. Direkt sıfır yazıyorum ben kuponuma.
dokuzuncu maç Yeni Malatya Spor Rize Spor. Haftanın en zor maçı ama ben ev sahibinin avantajıyla Malatya'nın en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Kuponlara bir sıfır çifte şans eklemenizi öneriyorum. onuncu maç Kasımpaşa Erzurumspor. Erzurum'da kötü gidişata hala devam ediyor. Mesut Bakkal da çare olamadı Erzurum'a. Oynadığı pozitif futbola dayanarak bu maçı Kasımpaşa'nın alacağını düşünüyorum. Kuponlarınıza bir yazmanızı öneriyorum. on birinci maç Wolfsburg Leipzig maçı. Almanya Ligi'nin en dengesiz iki takımından biri olan Leipzig geçen hafta evinde yenilerek bizi yatırdı. Ben bu hafta Leipzig'in yenil, yenil, yenilmeyeceğini düşünüyorum. Kuponlara sıfır iki çifte şans oynayacağınızı, oynayacağımı size de öneriyorum. on ikinci maç İngiltere derbisi Liverpool Manchester United maçı. Ligin ilk iki zirvesinin iki takımının mücadelesi kıran kırana geçecek. Ama ben büyük maçların takımı olan Liverpool'u favori görüyorum. Kupona da direkt bir yazabilirsiniz. on üçüncü maç Manchester City Crystal Palace. Haftanın diğer bankosu Manchester City bana göre. Gözü kapalı kuponlarınızı bir yazabilirsiniz. on dördüncü maç Lazio Roma. Roma derbileri her zaman iki sonuçludur. Ya ev sahibi ya da berabere biter. Ben formuyla Roma'nın yeneceğini düşünüyorum. Kuponuma sıfır yazıyorum. Sizlere de sıfır vermenizi tavsiye ediyorum. on beşinci maç yani son maçımız Juventus Inter Juventus maçı. Juventus kupa maçında bazı aslarını özellikle Ronaldo'yu dinlendirerek bu maçı düşündüğünü gösterdi. Inter büyük maçları kazanamıyor. Ben bu maçta Juventus'un yenilmeyeceğini tahmin ediyorum. sıfır iki çifte şans oynamanızı tavsiye ediyorum.